Senden uzakta, senden habersiz. Sensizim yine bu gece. Hayalimde tutuyorum ellerini. Gözlerine bakıyorum derin derin. Sıcaklığın akıyor içime. Soğuk kış gecelerinde. Isıtıyorum yüreğimi sevginle. Saçlarımı okşarken kulağıma fısıldadığın sözlerini nasıl unuturum? Söyle, söyle. Gözlerimi kapatıp uykuya daldığımda, rüyalarında gelmen için yanıma, dualar ediyorum Allah'ıma. Hayal ederek seni Sarılıyorum sığmaz sıkı boynuna. Seni sevdiğim ayıplıyorum. Defalarca kez. Sen duymasam da uzaktan seyrediyorum seni. Her yere bakıp beni göremeyen o güzelin ela gözlerine sonra kokunu çekiyorum içine derin derin sen hissedemesende, de, hissedemesen de, hissedemesen de. Sana olan sevgim o kadar özel ve güzel ki, hani havayı içine çekersin ya, nefes alırsın yaşamak için. Hani kana kana içersin ya suyu. İşte öyle bir şey. Kolay mı seni sana anlatmak? Kelimeler bile yetmiyor. Çaresiz kalıyor. Seni dökerken satırlara. Sabahlar olmuyor. Sensiz güneş dönmüyor sabahıma. Suskun ve çaresiz bekliyorum yine. Sadece o iki kelime demen, o iki kelime demeni seni seviyorum, seni seviyorum.